Arkadaşlar, öncelikle selamünaleyküm. Emre Çakmak YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi T D R yazdığına bakmayın arkadaşlar. Sadece sticker. Motor orijinal yüz elli beş N Max yüz elli beşlik. Şimdi bu, bu video bayağı bir genel bilgilendirme videosu olacak arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim. Şimdi bu motorda bir ses var. Tamam mı? İlk önce bu sesi bulacağız. Bir. İkincisi, e, motorun yağı şu an tahinli pekmez gibi. Tahinli pekmez gibi olduğu için o sesi yaptı zaten. Ama şimdi tahinli pekmez gibi olmasının sebebi motor yağında motor suyunun olması arkadaşlar. Motor yağında motor suyun olması demek birçok kişi tarafından üst kapak silindir contası yandı, işte ondan ötürü oluyor gibisinden denecek ama hiçbir alakası yok. N Max'te motor yağı yoğurt gibi ise, yani tahinli pekmez gibi ise bunun sebebi birazdan ben size göstereceğim arkadaşlar. Sesi de göstereyim. Sonra o iki arızayı çözeceğiz. Motorun da sesi bu. Bakalım neyden çıkacak şu ses. Motordaki ses de bu arkadaşlar. Ben diyorum ki silindir piston hasarı yüzde doksan benim tahminim. İnşallah başka şeyden çıkar. Yanılırız ama benim tahminim, sökmeden tam yüzde yüz emin olamıyorum ama silindir piston hasarı gibi geldi bana arkadaşlar. Şöyle gaza da basalım. Evet, ben sökeyim göstereyim. Şimdi arkadaşlar şuradan yağını boşaltmayla başlayalım. Yağı gördüğünüz gibi Bu yağ bir de yeni yani. Bir değiştirilip buraya gelmiş. İçinde su var yağın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Videodan belli olduğu kadarıyla. Biraz da bu yeni yağ su gelseydi hepten şu rengi alacaktı arkadaşlar. Şimdi buraya su niye geldi? Onu göstereceğim yani. Hani hep deniyor ya ee, silindir kapak contasından olur. Bundan dolayı silindir kapak contasını değiştiren ustalarımız var. Onlar da izlesinler. Videonun sonunda. Arkadaşlar şimdi benim dediğim gibi oldu. Şimdi size sorunu tek tek anlatıyorum. Arkadaşlar gördünüz mü? Şurayı gördünüz mü şurayı? Işığa karşı göstereyim. Şuradaki çiziyi görüyorsunuz değil mi? Normalde şöyle olması lazım. Normalde şurası gibi olması lazım. Ama şuradan üst taraf krepej yapmış. Bunun da sebebi tek taraf yukarı yapmıyorsa arkadaş, yani piston, şöyle söyleyeyim. Pistonun alt eteği böyle sağlam. Bu, bu şu normal. Bakın şu normal. Bu aşıntı her motorda olur. Bu normal. Tamam bak bu normal. Pistonun burası sağlam. Burası böyle oluyorsa yağlama zayıf. Yağlama zayıfsa böyle oluyor arkadaşlar. Yani yeterli yağlama yapmıyor motor. Piston tek taraflı yapıyor. Ama hem burası hem burası oluyorsa ya hararet ediyor ya da motorda yağ hiç yok. Hani komple hiç yağsız kalıyor. Ama böyle tek taraflı yapıyorsa yağlama yetersiz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yağlama da niye yetersiz? O da onu da söyleyelim. Şimdi bu su pompasının içi. Bu egzantrikten dönüş aldırıyor. Burada rulman var. Şu arada keçe var. Buradaki suyun bu rulmanın içinden motorun yağına gitmesini engelleyen bir keçe var arkadaşlar. Bu aradaki keçe bozuluyor arkadaşlar. O keçeyi de göstereceğim birazdan nasıl bir keçe olduğunu. Ne oluyor? Otomatikman buradaki motor suyu bu rulmanın içinden motorun karterine giriyor. Motor yağı böyle oluyor.
Bakın burası kürbüratör kapağı. Gördünüz mü? Motor yağı böyle oluyor. Bu bozuk motor yağıyla motoru e, anlamayıp, yani motorun yağını sürekli kontrol eden bir insan bunu görür böyle olduğunu. Eğer ki bunu böyle fark edemediğinde ne oluyor otomatikmen? Motor yağı özelliğini kaybetmiş oluyor. Motor yağın içinde su oluyor. Su da motor yağının özelliğini kaybettirdiği için ne oluyor? Silindir, piston hasarına sebep oluyor yani. Burada yeterli yağlama olmadığı için, yani yağlama dedim yani yağ bozulduğu için suyla karıştığında silindir piston hasar oluyor. Bu şu kadarcık hasar motoru lıkır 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 çalıştırıyor. Şimdi mesela motor yağını bu şekilde gören bir usta hemen diyecek ki silindir kapak contası yanmıştır, ondan oluyor ya da çürümüştür. Bakın arkadaşlar, conta sıfır. Bu contayı yerine taksam bile hiçbir problem olmaz ama değişeceğim. Şimdi bu contanın sağlam olduğunu size göstereceğim. Bu yanık bir conta arkadaşlar. Yanık bir conta olduğunu nasıl anlarsınız? Bakın. Şurayı görüyorsunuz mu? Şurası. Yani şurayı. Şuradaki kompresör basıncını buradan patlatıp su sistemine vermiş. Hortumları bu yüzden şişiriyor. Motor istop edip beklediğinizde de buradaki suyu şuradan pistonun kafasına alıyor. Marş bastığınızda motorun e, marşı sıkışabilir. Egzozdan su atabilir. Onun sebebi de bu. Bu conta arkadaşlar, bakın bu tarafı silindir tarafı oluyor. Yani şu tarafı silindir kapağına basan kısmı, bu tarafı üst kapağa basan kısmı. Üst kapağa basan kısmından buradan patlatmış bu conta. Yani şu contada mesela, bu contada hiç böyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Hiç. Yani bu conta sağlam. Bizim sorun şuradaki keçe, ama bu keçe yüzünden silindir piston hasar aldı. İkincisi arkadaşlar, N MAX'te, hani bu N MAX, X MAX diyeyim. Conta, şu conta gibi, yani şu conta bu hale geldiğini nasıl anlarız?
Şu yedek su tankı var ya, şu motor bitince buradan su çeker arkadaşlar. Bu su motorda dolaşmaz. Motor bitince stop ettiğinde buradan su çeker. Şu kapaktan, şu kapaktan ya da şu, şu hortumun devamından su akıtır dışarıya doğru. Ya da şu radyatör kapağını açtığında fos diye su patlar ya da şu radyatör kapağını açtığında buradan fokur fokur. Contanın yanık olduğunu ya da contanın patlamış olduğunu oradan anlarsınız arkadaşlar. Diğer türlü N MAX contası patladığında yüzde doksan dokuzunda böyledir. Yağına su vermez. Sadece suyu dışarı atar. Oradan anlarsın. Eğer ki yağında su görüyorsan su pompasının tamir takımını değiştirin, yağını değiştirin, devam edin arkadaşlar. Ama böyle üstüne çok sürerseniz silindir pistonu da değiştirmek zorunda kalırsınız. Artı işçilikte on katı olur. İşçilik fiyatı da böyle on katı olur arkadaşlar. Şimdi ben şunu tamir takımını değiştirip silindir pistonunu orijinal şekilde ee, takıp toplayacağız. Bu da üst kapağımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst kapağında da hiçbir problem yok. Bu kurumlar da genelde yağdan olmuyor arkadaşlar. Benzinden oluyor. Orijinal motorların yakıtları biraz zengine o, o kaçtığı için kurum yaptırtıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz elli beş içi jilet. Hiçbir şey yok. Orijinal Yamaha. Bir de arkadaşlar şöyle bir bilgi vereyim size. yirmi bir yirmi dört kasanın yüz elli beşin pistonuyla, yani yüz elli beşin pistonuyla yirmi bir öncesi, yani on beş yirmi kasanın şu pistonu aynı değil arkadaşlar. Çapı aynı ama şu yüzeyi aynı değil. Eski kasa N MAX'in pistonunu, yani yüz elli beşin pistonunu bu kasaya takarsanız motorun hızlanması yavaşlar arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Yani bu kasaya takacağınız pistonun üstünde ee, iki D P değil de B altı H yazması lazım arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Yani iki D P yazarsanız eski kasa olur. Onun pistonuyla motor yavaş gider.
Şimdi arkadaşlar su pompasını takmadım. Su pompası buraya takılıyor. Şu cıvatanın arasına şu giriyor. Şu oradan dönüşü sağlıyor arkadaşlar. Fan dönüşünü oradan alıyor. Yağını koydum. Tamamladım. Yani yok, komple yeni yağ koydum yani tamamlama derken. Su koymadım sadece. Şöyle bir marşa basalım. Gördüğünüz gibi ses mes yok. Ses mes yok arkadaşlar. Şu an ilk marşı yaptık. Hiçbir problem yok. Şimdi şu yeşil pervaneyi, arkasına keçeyi meçeyi değişelim. Keçe de bu arkadaşlar. Şuradan, şu aradan bu dönerken keçe sabit kalıyor. Buradaki suyu buraya geçirmiyor. Bu keçe bozuluyor arkadaşlar ama değişirken böyle rulmanı, fanı üçünü bir değişmek gerekiyor. Arkadaşlar motorun işi bitti. Keçe de değişti. Yağ da değişti. Çalışması da böyle. Pıtır pıtır. Hiçbir ses yok. Şimdiden yeni sahibine, yeni sahibine derken motorun sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Güle güle kullansın.